NASA'nın yeni gezegen bulucu teleskobu TESS. Kepler Uzay Teleskobu ile binlerce öte gezegen keşfi yapan NASA, teleskobun görev süresini tamamlaması ile yerini alacak olan daha gelişmiş aletlerle donatılmış TESS gezegen avcısını aktif hale getirdi. TESS teleskobu, Kepler'in yerini alması ayrıca ek bazı görevleri de yapması bekleniyor. Amerikan Havacılık ve Uzay Dairesi NASA'nın Güneş sistemi dışındaki yaşanabilir gezegenleri arayan 337 milyon dolarlık uzay aracı TESS göreve başladı. NASA, SpaceX'in Falcon 9 roketiyle fırlatılan geçiş yapan Dış Gezegen Araştırması uydusunun TESS görevine resmi olarak başladığını duyurdu. NASA, kainatta hayat olabilecek ve insanların hayatını devam ettirebileceği yeni yerler arayışı için yepyeni bir uzay aracını uzaya gönderiyor. Transit Öte Gezegen Araştırma Uydusu kısa adıyla TESS uzay aracını Güneş sistemimiz dışındaki öte gezegenlerin keşfedilmesi ve araştırılmasında kilit rol oynayacak. TESS uzay aracı tıpkı Kepler Uzay Teleskobu'nun yaptığı gibi transit yöntemiyle keşiflerini gerçekleştirecek. Adı da buradan geliyor. Transit yöntemi bir öte gezegenin yıldızının önünden geçtiği esnada yıldızın ışığını örtmesiyle öte gezegeni keşfetmemizi ve araştırmamızı sağlayan önemli bir yöntemdir. Yani öte gezegeni direkt görerek değil, yıldızının önünden geçerken yaptığı örtme sayesinde dolaylı olarak görebiliriz. Yeni görev teleskobu TESS. Geçtiğimiz Nisan ayında uzaya fırlatılan TESS, artık görev süresinin sonuna gelen Kepler'in yerini alması için geliştirilmişti. Tam 200 milyon dolarlık maliyete sahip olan teleskop, Kepler ile benzer çalışma prensiplerine sahip. Ancak TESS, binlerce ışık yılı uzaklıktaki gezegenleri avlayan Kepler'den farklı olarak Güneş sistemine daha yakın konumlardaki gezegenleri hedef alacak. TESS'in gözlemlerine başlaması nedeniyle büyük bir heyecan duyduklarını belirten NASA Astrofizik Bölüm Başkanı Paul Hertz, "Evrende yıldızlardan bile daha çok sayıda gezegen olduğunu biliyoruz. TESS, fantastik özelliklere sahip bilinmeyen uzaylı dünyaları keşfedecek. Sabırsızlıkla bekliyorum" ifadelerini kullanıyor. Gökyüzünü 26 farklı bölüme ayırarak gözlem gerçekleştirecek olan TESS, her bir bölümü en az 27 gün boyunca inceleyecek.
Uydu aynı zamanda bu yıldızlardan ulaşan görülebilir ışıkları her 2 dakikada bir tekrar ölçecek. NASA araştırmacıları TESS'in sadece 2 yıl içerisinde tam 200 bin farklı yıldızı inceleyeceğini, binlerce yeni gezegeni de ilk kez keşfedeceğini söylüyor. Görevdeki ilk 2 yılında on binlerce yıldızı incelemesi planlanan TESS'in, diğer görevleri arasında çeşitli gök cisimlerini incelemek, büyük kara delikleri ve yıldızları tanımlamaya katkı sağlamakta bulunuyor. İlk veriler. Bilim adamları TESS sisteminden aldıkları verilerle HD 39091 kod adıyla da bilinen Pi Mensae yıldızının yörüngesinde bulunan bir dünya benzeri dış gezegen belirlediler. Mensa, Masa takım yıldızında bulunan Pi Mensae, yıldız sistemimizin merkezinde bulunan güneş gibi sarı cüce olarak tanımlanıyor. Pi Mensae aynı zamanda transit dış gezegen bulunduran yıldızların arasında ikinci en parlak yıldız olma özelliğini de taşıyor. Önceki araştırmalarda Pi Mensae'nın yörüngesinde bir gaz devi de bulunmuştu. Bu gaz devi Jüpiter'den 10 kat daha büyük olmasıyla biliniyor. Pi Mensae b olarak isimlendirilen bu gezegenin yörüngesi de oval şeklinde ve gezegeni 3 AB uzaklığına kadar taşıyabiliyor. 1 AB astronomik birim, Dünya ile Güneş arasındaki ortalama mesafe olan 150 milyon kilometreyi ifade eder. Aynı yıldız sisteminde keşfedilen dünya benzeri gezegen ise Pi Mensae c ismini taşıyor. Araştırma ekibinin başında bulunan Chelsea Huang, Space.com'a verdiği röportajda belirttiğine göre dünya benzeri gezegenin tamamı sudan oluşuyor. Gezegenin çapı dünyanınkinin 2.14 katı ve kütlesi ise dünyanın 4.82 katı. Ancak gezegenin Pi Mensae'ye olan yakınlığı 0,07 olarak astronomik birim olarak ölçüldü. Bu da gezegenin yıldızına Merkür'ün Güneş'e olan yakınlığından 50 kat daha yakın kılıyor. Bu yüzden yıldızından oldukça büyük bir radyasyon dalgası alan bu gezegenin sürekli buharlaşmakta olduğu belirtiliyor. Gezegenin kaya yapılı bir çekirdeğe sahip olduğu ve atmosferinin de hidrojen ve helyum gazlarından oluştuğu gelen bilgiler arasında.